de böyle çok kolay bir iş. Bingo. Şimdi iş başındayız. Tamam, işini görür gibi. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Sanırım aşağı doğru O dileğe halat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Daima en yüksek hücreyi bulmalıyım. Bönsün <laughs> ölmeden önceki manzarası güzelmiş. <laughs> Onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü? Pekala yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. <laughs> ya sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası. Börsün hücresi. Hücre daha çok süit gibi. Tamam, nereden başlasak. Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle, mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha, ee, simgenin bir kısmı. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç isim geliri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. X ve 2 çubuk. <laughs> Vay bak sen şu işe. Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı. Hadi! <laughs> Aa, i̇lk adıma dikkat etmeliyim. Ah! daha. <laughs> Reyf, geçsin de görelim. Ha. Ben de varım. Görürsün payını şimdi. Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu? mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım. Emin misin? Doğru yere baktın değil Belki mi? Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır. Bilemiyorum. Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi. Olabilir. Bir süre eski dosya var çünkü. Tamam harika harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de seninle konuşayım. Evli konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki. Tamam. Ben gidip dosyalara bakayım. Tamam. Arkanı dön. Evet, tamam. Peki hala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul. Tamamdır. No. Ah. Gringo! Eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam... ...bir hafta hücreden çıkamazsın! Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin. <gülüyor> <gülüyor> Te puedo decir... ¿eh? ...suerte de principiante, verdad? Hijo de puta. <laughs> Lo siento chicos. Tengo que Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti. <laughs> <laughs> Güzel benzetmişler seni. İyi misin? <laughs> Ofiste normal bir gün işte. Hadi. Hey, dur, dur, dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi? Sen haklıydın. <laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Reif'i bulmamız. Reif. Lütfen başlama, lütfen. Ya, hadi ama. Dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu zütbe başarıya konmaya çalışıyor. Burası için ne kadar uğraştık? Hı? <laughs> Bazı ipuçları yakaladık. Hayır yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Reif yoksa Vargas da yok. İçeri girmiyor Ha Vargas demişken bir sorunumuz var. Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni? Evet evet girdim. Hı. Ama mektup okuduktan sonra. Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor? İşten pay isteyecek kadar. Ah oh, siktir. Reyf bunu başkaları da duyacak tamam, olursa... Tamam Vargas konusunu halledeceğim merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım. Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi. Tamam. Pekala etraf temiz. Tamam evet göster bakalım. Vay anasını. Hey, alabilir miyim? <laughs> Dikkatli olalım tamam mı? Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Everin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki? Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil. Ha, evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki? Atlık yazı yok. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini. Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç evet. alırız. Bak sen. Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. <laughs> Bu Aziz Dismas. Evet. Tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne? Beyler pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba? <laughs> tamam. Ee, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağır kabul etti. Ve İsa da onu cennete götürdü. Tövbekar hırsız. Evet. <laughs> Ne oldu? Bir şey buldum. Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da. Bir dakika. Evre en son İskoçya'da görülmüş. Bu bir rastlantı olamaz değil mi? Doğru. <laughs> İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi? Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum. Le dije que no hayamos terminado. Mira, yo no tamam mı? Muy ha? para hablar. Ki no sales! Hey, bakın ne diyeceğiz. Tu no Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Se siente. a estos gringos, come mierda! Rómpale su carita chula. Hora de irse gringo. Sam, <laughs> ya basta de hablar. Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin! ¿Qué es esto? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun? <laughs> Sus ulan! <laughs> Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim. kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik oradan. Hala ölebilirsiniz. Vargas. Ciddi misin? Aa, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne? <laughs> ne diyebilirim ben koyu bir katoliyim. Üzerimde hep aç <laughs> Çok komik. Hey. Bak bu değersiz değil mi? Salağa mı benziyorum ben? Tamam yeni anlaşmamı istiyorsun olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Hmm. Sağ. ol. Sana şey verelim, he. yüzde on. <laughs> Hayır, yarısı. İşin çoğunu biz yapıyoruz, yirmi ve biz olmadan asla bulamazdın. Yirmi hmm. beş diyelim, eşit olsun. 25. Sizce daha değil mi millet? Kabul edilebilir. Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor. Galiba anlaştık ha? Evet Reif anlaştık. Pekala. Bir daha bana kazık atarsan. <gülüyor> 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 Tanrım. İşte bu kadar. Reyf aklını mı kaçırdın sen? Öğrenmek ister misin? Tabi lan. Beyler şimdi ne yapıyoruz? Plana bağlı kalacağız. Bu planı daha iyi miydiniz? Beni izleyin. Hadi. Hadi. Evet, Reyf nereye gidiyoruz? Deniz kanı. Kargağız eklemenin fenerde olduğunu söyledi. Nereden? <laughs> Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Pencere. Direkt, bir el atsana. Çabuk kol. Yürü. <laughs> Peki, be, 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 be. Bunlar, evet. Böyle Biz olmadan ayrılacak değil mi? Oğlum hayır. Hadi önden demek güzel. Hem beni indirsene. Yaklaştık. İşte deniz kaleri. Ben seni çekerim. <laughs> <Yakalım>. Hadi. <Gülüyor> <Gülüyor> Sam, hayır, hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam, diğer kolu ver bana. Hadi uzak. Hayır. Gitmemiz gerek. Hayır, hala orada. Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında. Hayır, hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam. <laughs> Ney? Kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Hayır. Ne? ne? Şeyfim bilir. <laughs> Sen. Ah Tanrım, hayır. Hayır. Siktir. <laughs> Geldim geldim Dur